Değerli seyircilerimiz, şimdi sizleri çok özel bir mekana davet ediyoruz.
Merhabalar Sektör Haber Merkezi izleyicileri. İstanbul İkitelli'deyiz ve Dönder Plastik bünyesinde Guex Otobakım Ürünleri firmasındayız ve yanımızda firmanın kurucusu Hüseyin Uğur Dönder Bey var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Efendim 1968'den günümüze adım adım çok büyüyerek hemen hemen de birçok sektöre imza atarak günlere kadar geldiniz.
Evet.
Sizden öğrenmek mümkün olursa şu an artık Guex markası değil Türkiye'de dünyada da bilinen bir marka olmaya başladı ki güzelliğin ekstrası aracınızda sloganıyla yola çıktığınız ürününüz.
Evet.
Nerelere veriyoruz, nasıl üretiyoruz ve hangi aşamalardan Guex konusuna kadar gelebildik?
Şimdi Guex internette iyi bir satış ağı var. Hepsi burada ve hızlı aldı. Yurt dışında da Mısır, Irak ve Kıbrıs'a veriyoruz.
Guex, ben evet
Yani markayla da görüşüyoruz. Şu an yeni bir görüşmeler başladı. Yani yavaş yavaş yurt dışına açılmaya çalışıyoruz.
algılarımda 40'ın üzerinde broşürde ürün görüyorum ki önümüzdeki aylarda mazot güçlendirici, depo temizleyicisi gibi ürünleri de çıkarttıktan sonra 60'ın üzerinde ürün ağına sahip olacaksınız.
Katkısı, benzin katkısı, evet.
Biraz açacak olursak bu ürün ağımız içerisinde neler var? İşte cam temizleyicileri görüyorum, otoparfümleri görüyorum.
Pastacılar grubu var. Çizik kalemi var. Araçla ilgili iç ve dış temizlikle alakalı her şey var. Yani lastik, kumaş döşeme, deri döşeme, dediğiniz gibi parfüm, torpido sütü,
Yani bir nevi araç kuaförlerinin kullanabileceği bütün ürünler artı.
zift çıkartıcı. Tabii bütün ürünler hepsi mevcut.
Pekala önümüzdeki günlerde şu an işte birkaç ülkeye, ülkemizde birkaç bölgeye hakim pozisyondasınız ama sanırım fazla sesinizi duyurmadığınızdan dolayı 81 ilimize daha ulaşmış değilsiniz.
Tabii değil.
Neler yapmayı düşünüyorsunuz? Çünkü üretim ağı değil Türkiye, dünyayı doyuracak kadar geniş bir çapta.
Evet. Şimdi bununla ilgili katkı maddeleri çıkınca televizyonda reklam düşünüyoruz. Katkı maddelerimizle beraber. Tabii yeni bayilikler, görüşmeler devam ediyor. Biz yavaş yavaş emin adımlarla büyümek istiyoruz. Onun için de pek acele etmiyoruz, işin doğrusu. Ama umut ediyorum 3 yıl içinde bütün Türkiye'de olacağız.
Ama hemen ben açtım ve orta sayfalarda halı yıkama şampuanı da mevcut.
Evet, yani yıkamacılar halıda yıkadıkları için mecburen halı yıkama şampuanı da yapıyoruz. Ya bilinçli, şimdi müşteriler zaten, ben de bir müşteriydim öncesine kadar. Çünkü araba hastalığımız olduğu için mecburen bu ürünlerin müşterisi oluyoruz. Ben de başka ürünler kullanıyordum. Ve zaten bu işe girmemin sebebi de oydu yani. Ben kullanıyorum, yapıyorum, fiyatlar çok pahalı. Yani benim gibi arabasını hasta olan insanlar bunları daha uygun fiyatlara alsın, herkes kullansın. Zaten yola çıkış hedefimiz oydu yani.
Onun için ürünleri kullandıkları zaman, yani iyi ürünler kullanırlarsa araba her zaman temiz, güzel, mis kokulu, pırıl pırıl. Satarken de onlara faydası olacak zaten.
Evet. Hemen aklıma şu geliyor. Çok geniş ofisiniz, geniş imalat yerleriniz var ki zaten bu blokta diğer imalatlarınız da devam ediyor yan bloklarda.
Evet.
Ufukta işte özellikle İstanbul'daki arabasını sizin gibi sevenler, arabasına değer verenlerin hemen gelip işte tamamen birebir orijinal ürünlerle uygulayabileceği bir servis gibi kuaförde açmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi böyle zaten Türkiye'de şu an 10 tane servisimiz var. Kuaför hizmeti veren. Ama biz açar mıyız? Çok geniş çaplı, profesyonel, birinci sınıf. Yani bu kuaförün haricinde tuning hizmeti de veren bir yer açmayı düşünüyoruz.
Yani o zaman kalp kırılma karşıymış. Düşündüklerimizin tamamı bugün işte kargomuz sizinle iletişime geçti ve umuyorum ki otomobilini sevenlere birinci kalemden hizmet verecek şekilde bir servise de İstanbul kavuşmuş olur.
Aynen. İnşallah.
Zaman ayırdınız ki İstanbul'un soğuk günlerinde siz de biraz rahatsız olmanıza rağmen söz verdiğiniz için röportajı yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Umuyoruz ki 60. ürünümüzde tekrar görüşmek üzere diyorum efendim.
İnşallah.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, otomobilini sevenlerin vazgeçemeyeceği bir nokta olan ve gelecekte bütün dünyada kullanacağı olan Guex Güzel'in ekstrası ürünlerinden aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyomuzda.